Cümleten selamünaleyküm gönül dostları. Umarım iyisinizdir. Herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir dostlarım. Herkese merhaba. Evet dostlar, yine e, yavrular günündeyiz. Yine ev üzere antrenman, tecrübe verme günündeyiz. Ama havaya şöyle bir bakalım. Arkadaşlar e, ben biraz öne alacağım bugün salımı. Niye derseniz e, bugün öğleden sonra seksen, yüzde seksen yağmur bekleniyor ve e, sert rüzgar arkadaşlar. O yüzden bugünlük böyle biraz öne aldım e, salımı. E, bakalım bugünkü gelişmeler ne olacak. Şimdi arkadaşlar e, bunları salmadan önce size şu içerideki erkeği birkaç kardeşim bana sitem ediyor. Artık sal onu diye. Kardeşlerim bakınız, ben kümesi temizledim. O erkek burada serbest. Görüyorsunuz içeride ne yemliği var ne suluğu var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Kuşları saldıktan sonra şey içeri girdikten sonra kuşlar onu salıyorum. Ee, tabii ben video çekerken ona yem veremiyorum. Ne yapıyorum? Ondan sonra videodan sonra arkadaşlar yem veriyorum. Yani şöyle düşünmeniz lazım. Ee, bu kuşlara en son acı çektirecek insanlardan bir tanesi benim. Yani e, öyle bir lüksüm olamaz zaten. Ben sırf e, bunları saldığım zaman o kuş oradan çıkmasın diye orayı kapatıyorum. Bu arada yağmur yağdı yağacak dostlar. Vallahi billahi. Çünkü seksen, yüzde seksen yağmur bekleniyor. Ama yapacak bir şey yok. Ee, bugün erken olsa biraz e, salalım. Şöyle bir bakabilir misiniz? Bayağı esiyor. Gelin bakayım. Come on. Dediğim gibi arkadaşlar. Gel. Bakalım bugün neler yaşanacak beyler. Dün bayağı hareketlenme vardı kuşlarda. Gene bakınız. Bakınız. O ilk grup artık iyice alıştı beyler. Saz kanatın olduğu grup. Ne yapıyor görüyorsunuz değil mi? Bakınız beyler. Vallahi billahi kaç tane oldu arkadaşlar. Çok da geriye gittiler ha. Rüzgar arkaya attı iyice bakınız. Görüyor musunuz? Dostlar bakınız ta neredeler. Ee, aşağı yukarı bir gene on beş tane falan var arkadaşlar. Ta nerede geziyorlar bakınız dostlar. Görüyor musunuz beyler? Dünkü on beş on altı e, kuşluk grup yeniden başladı kalkmaya. Hem de direkt kümesten çıkar çıkmaz beyler. Bakınız saz kanat herhalde gene. Rüzgara bakın. Attı arkaya. Evet bakınız geldi Belçikalı'nın yavrusu.
Gördünüz mü beyler? İşte bunlar ilk salımda bu rüzgar olsa var ya, yandık yandık. Görüyor musunuz nasıl atıyor? Bakınız zor iniyor hayvan. Gel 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 gel. Aferin be. Aferin size. Arkadaşlar kimisi bana, kimi kardeşlerim bana veya bilmiyorum tabii benim yaşım elli arkadaşlar. Herkese kardeşim diye hitap ediyorum. Çünkü kanal ortalaması otuz beş ile kırk arası e, izleyici bakımı. Benden büyükler varsa da affola. Onlar da kendilerini belirtirlerse e, saygımızda kusur etmeyiz. E, şimdi bazı kardeşlerim Ergunay abi havada görmek istiyoruz işte, yükselmelerini görmek istiyoruz. Arkadaşlar ne anlatıyoruz? Bu işte gene söylüyorum sabır. Eğer bunu ben şimdi değneğe bir vurayım bunların hepsini kaldırırım arkadaşlar. Ama ondan sonra al başına belayı sevgili dostlarım. Bakınız çok fena rüzgar var bugün. İçeride bir tane ufak yavru kalmış. O da benim deli mi yoksa? Yok, onun kardeşi. Bakınız arkadaşlar kuş orada. Ben şimdi içeri aldıktan sonra yavruları yemledikten sonra tabii ben kamera video çektiğim için ne yapıyorum? Kuşu e, sonradan yemliyorum yani. Anlatabiliyor muyum dostlar? Allah gene gidenler oldu arkaya. Rüzgar bugün. Oo, bakın rüzgar her şeyi deviriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok kötü bir hava var arkadaşlar ya. Daha hala düzelmeyecek yani havalar. Bakınız maşallah. Kalkan kalkıyor gene. Burada evet, evet yağmur başladı beyler. Gördünüz mü? Temir rüzgardan o on altı e, kuşluk grup gene yükselmeye başladı dostlarım. Hepsi çatıya çıkıyor. Kırmızı da kalktı bakınız. Şöyle çekelim. Şunu söyleyecektim. Bazı kardeşlerim bana diyor abi kafa kamerası al işte. Kask kamerası. Arkadaşlar bu sefer kaskı taksam gene döndüreceğim kafayı yani böyle kuşları takip ederken. O yüzden ben böyle iyi diyorum yani. Bilmiyorum. Çünkü e, şunu da söyleyeyim. Bazı kardeşlerim de şeyde ya, oo, yarışlarda işte abi kamerayı sabitle diyor. Peki buraya sabitledim böyle arkadaşlar kamerayı. E, kuş sinekten dalıp geliyor. Onu görmek isteyeceksiniz. Ondan sonra diyeceksiniz ki abi kuşun gelişini çekmedin. Yani e, şimdi ben böyle iyi olduğuna e, kanaat getirdim arkadaşlar. Elimden geldiğince de böyle çekmeye çalışıyorum. Bakınız. Gel. İnşallah yağmur yağmaz. Biraz daha uzun kalırlar dostlar.
Bakınız bir tanesi yeni geliyor vallahi. Gene bizim ayna kuyruk. Oo, psikopat bu arkadaşlar. Vallahi yetmiş iki Yaşar. Bakınız dostlar. Vallahi hayvan yeni geldi arkadan. Dedim ya rüzgar attı. İlk, ilk e, uçumlarda olsa bu rüzgar inanın bana ta oradan geri gelmezlerdi bunlar. Gelse bile bayağı uzun sürerdi yani. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Bakınız hepsi aslında suya gidiyor. Oo maşallah, buna sevindim arkadaşlar. Saz kanadım bakınız. Düzelmiş. Curcuna böyle devam ediyor dostlar. Hava biraz iyi olsa şöyle e, artık uçmaya başladıklarında bakınız çatıda gene oluğa gittiler. Gördünüz mü dostlar? Gel, gel. Gel. Evet, bunlarla böyle oynayacağız işte arkadaşlar. Ta ki e, hepsi böyle kalkana kadar. Ama yarısını e, kaldırdık yani on altı tane falan e, yükseliyor. Bunlar da tabii burada pırıltı yapınca geri geliyorlar dostlar. İyi bir antrenman oluyor yani, gidiş geliş. Vallahi yağmur başladı dostlarım gene ya. Allah'ım ya Rabbim. Başladı çiseliyor. Şöyle bir gelelim mi yanlarına bakalım. Bakalım bir içeri. Bakınız rüzgar nasıl vurduruyor. Bu çıkmamış bugün, hayret. Gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Gel. Bakınız orada camda kendilerini görüyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çatı katındaki camda. Gel. Ne haber koçum? He? Ne haber koçum? Gel. Bakınız bugün, dün e, geç kalan bugün burada. Görüyor musunuz arkadaşlar? yetmiş beş mi o? Evet. Görüyorsunuz değil mi? Gel. Suya gidiyorlar orada işte. O kötü. Gel. Bakalım biraz daha şöyle deneyelim be. Come on, come on. Gel, gel. Yok. Suyu buldular vallahi arkadaşlar. Gel. Gel. İnşallah yağmur yağmaz. Biraz daha fazla dışarıda kalırlar dostlar.
Ama rüzgar felaket beyler. Biraz kesildi gibi oldu. Evet, komşu çıktı. Herhalde köpeğiyle çıktı gene. Bakınız yerdeki yem kutusunu nasıl biliyor hayvan ya. Gel. Come on. Come on, come on. Hepsi suya gitti beyler. Kesinlikle banyo yaparlar orada, ben eminim. Gel. Bir de bugün erken saldık ya. Görüyorsunuz değil mi? Yem saati değil. Gel, gel. Come on. Gel. Gel oğlum. Ellemeyelim bakalım beyler. Aferin, kırmızı da iyice hareketlenmeye başladı. Arkadaşlar şu anda kuşlar kilolu. Yani ee, tabii yemi güzel yiyorlar. Bir de uçum yok. Uçum olmadığı için ne yapıyorlar? Gargalar nasıl korkuyorlar bakınız. Bu sefer kilo alıyorlar arkadaşlar. Ama uçtuğu zaman tabii ki hele saat doldurdukları zaman gerçekten güzel olurlar. Bir de şu ince tüyü bir yavaş yavaş bitirdiler mi arkadaşlar? Bir daha parıl parıl olurlar. Yağmur da yağsa bir daha korkmayın yani, salın o zaman. İnşallah şimdi yağmaz. Evet, herhalde o da çıktı. Şu alt kapağı bir kapatalım. Gel. Hadi bakalım çık. Gel, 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 gel. Hepsi orada arkadaşlar. Şeyi buldular. Suyu buldular çatıda. Gel. Bakalım o çıktı mı? Niye bu? Niye korkuyor acaba? Bakalım bir ona bir. Hangisi bu? Gel, gel, gel oğlum. Gel. Çık bakayım. Sen niye korkuyorsun bugün? Zorlamayacağım arkadaşlar. Vardır bir bildiği. Gel. Kap. Kap. Onlar hepsi banyoya gitti. Kap. Bunun kanadında hafif gene sakatlık var hala ya, saz kanatın. Şu borunun kenarına vurmuş diye dostlar. Bakalım. Kapağı da açmayalım. Çatıdakiler banyo yapıyor. Yüzde bir milyon. İşte öyle öyle öğreniyorlar burayı arkadaşlar. Yarın bir gün yarışlarda. Bak indi herhalde o. Yarışlarda. Kalk. Çok sıcak o havalarda. Gelip oraya konacaklar belli yani. Come on. Evet, suyu buldular beyler. Gel.
Az daha sabır, az daha sabır. Ondan sonra inşallah bir daha uçacaklar. Bu arada görüyorsunuz içeride eskiden yedi tane yavru kalıyordu. Şimdi arkadaşlar bir tane yavru kalmış. O da çıkan yavru aslında ama neden ürküyor bilmiyorum. Ee, zorlamaya gerek yok beyler. Gel. Bakınız. Bakınız suda nasıl yıkanıyorlar arkadaşlar orada. Gel. Come on. Come on. Durun bakalım. Evet, komşu köpeğini çıkardı. Kap. Psikopat geldi. Gel. Bakınız arkadaşlar, rüzgar. Birazdan fırtına patlayacak, söyleyeyim size. Şöyle. Gel. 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 Come on. Gel. İki tane kaldı. Onlar da insin. Bilmiyorum tabi. Diğer havada. Come on. Gel. Gel. Come on. Bakın suya dön. Arkasını döndü mü suya gitti beyler. Gel. İnşallah gelir. Gel. Üç varmış orada. Gel. Dört. Görüyorsunuz değil mi dostlarım? Gel, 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 gel. Yakından çekeyim şöyle size. Fazla var. Altı yedi tane var. İnanın bana banyo yapıyorlar arkadaşlar. Gel. Orayı da keşfettiler artık. Gel. Come on. Come. Gördünüz mü? Biraz e, erken salınca arkadaşlar durumlar nasıl değişiyor değil mi? Yem saati gerçekten çok önemli. Gel. Come on. Kırmızı. Gel. Rüzgar gene vurdu arkaya. Gel. Gel, gel, gel. Come on, come on. Gel. Evet, komşunun köpeği dışarıda. Gelin de kapatalım. Vallahi arkada daha var arkadaşlar ya. Hepsi suya gitti şimdi. Durun bakalım. Gel, gel, gel. Kapağı açınca belki gelirler. Come, come on. Evet. Gel, gel, gel. Sonuncu da. Evet dostlar. Yağmur hafif çiselemeye başladı. Kalk. Kalk bakayım. Gel. Kalk. Şşt. Gel. Gel, gel. Come on. Evet, fırtına başlıyor beyler.
Fırtına başlıyor, haberiniz olsun. Zaten evet, yağmur başladı. Gel. Gel. Gel bakayım. Bunlar niye ürküyor bir tanesi bilmiyorum. İnşallah arkalarda. Gel. Gel. Şöyle bir hava karardı bakınız arkadaşlar. Şurada bir yemleyeyim çünkü niye? Şunları içeri almaya çalışacağım. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Yukarıdan köpeği görüyorlar bence. Bakınız dışarıda köpek var. Gel. Şöyle. Bakın şuraya bir atayım. Evet, bir tanesini daha indirdik. Ama acayip ince tüydeler beyler. Evet. Hadi sen de gir oğlum da kapatalım. Evet. Şurayı dur dur. Şimdi arkadaşlar orayı kapattım. Şu kuşun kaçış yeri yok. Madem sizin de gönlünüz olsun. Ne yapalım? Bakınız. Gel. Gel. Evet, çıkardım dostlar. Yani diyeceğim şu. Ben öyle yapıyorum. En son onu e, salıp e, ayrı belki de yemlediğim oluyor. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yer yok çünkü öbür tarafta. Gidecek kuşlar var. Bir arkadaş e, o çifti alırsa ne yapacağız? O zaman ona yer açılacak. Ama şu anda kendisi zaten e, geçen senenin yavrusu biliyorsunuz. E, ayıracağız. Bak şu anda yem yiyor. Bilmiyorum dostlar, gene e, dünkü gibi e, yaramaz çocuk var mı işlerinde? Arkaya giden var mı? Bilmiyorum ama şu anda e, gördünüz. Aslında bugün inanın bana daha çok dışarıda bekletmek istiyorum ama buranın havası böyle arkadaşlar ya. İşte bekleyeceğiz. Bir de şimdi komşu yan köpeği çıkardı. Oradan e, problem olmasın. Hem de ne yapalım, yağmur bastırmadan e, kuşlarımızı içeri alalım. Dediğim gibi daha çok önümüzde günler var inşallah. E, hepsi oturacak rayına. Bakın saldım işte. Şimdi ben bunu unutuyorum bazen. Geliyorum arkadaşlar. Geldikten sonra kuşları açmaya çalışıyorum. Temizliyorum. O kuş orada. Saldığım zaman bunların arasından çıkar gider o. Ben de ne yapıyorum? Hemen kilitliyorum oraya. Kapatıyorum. Yani sanmayın ki o tüm gün orada kalıyor. Bakınız içinde zaten yemlik suluk yok. Yani anlay- anlarsınız ki zaten ee, kuş akşamları bunların içinde kalıyor. Şu anda bunlarla beraber yem yiyor bakın.
Maşallah bizim saz kanatlar çok kalıplı kuş olacak arkadaşlar ya, altmış dördün yavruları. Vallahi temin psikopat bir yerlere gitti geldi. Gördüğünüz nefes nefese kaldı dostlar. Evet. Sakın sabırsızlanmayın. Bakınız on altı tanesinin yarısını kaldırdık. Bir de içeriden şimdi ne gelişme oldu? İçeriden yedi tane çıkmayanlar çıkmaya başladı arkadaşlar. O bir tane çıkmayanı bilmiyorum. Ürkmüş gibi o normalde çıkıyor arkadaşlar. O uçuyor yani. Evet, biraz daha yem alalım. Birazdan. Ondan sonra e, yağmur yağmadan arkadaşlar kapatalım. E, saat üçten sonra yağmur bekliyor. Ama ben ne yapacağım? Biraz sonra ekelerimi salacağım. Bu arada arkadaşlar elli numaramız yok. E, görüyorsunuz yeri boş. Sevgili dostlarım aşağıya bakın. Oraya alıştırmaya çalışıyorum Robin'in erkeği. Gelip çıkıyor artık oraya. Onu da salarken bunları kapatıyorum arkadaşlar. İşte böyle sevgili dostlar. Yani gelişmeler böyle. Ee, yavaş yavaş. iki üç iki üç kuş kalkarken şimdi bakınız temin gördünüz şu arkalara gittiler yani on altı tane. Bilmiyorum hepsi geldi mi? Birazdan gene belli olur. Ben e, sizden sonra biraz daha yemleyeceğim onları. Çünkü gördüğünüz daha suya gitmediler. Ondan sonra işlemimiz bitecek arkadaşlar. Evet dostlarım, bugün de böyle bir video oldu. Tekrardan e, seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, umarım sizi sıkmıyoruzdur yani bu videolarla. Eğitimi görüyorsunuz gün gün nasıl bir emek olduğunu arkadaşlar. Yani birden e, boyacı küpüne daldırıp çıkaramıyoruz yani, görüyorsunuz. Ondan sonra yavaş yavaş da uç, inşallah toplu halde uçmalarını, filo halde, ha, filo halinde uçmalarını seyrederiz hep beraber arkadaşlar. Evet dostlarım, dediğim gibi bugün de böyle bir video oldu. Hepinize selamlar, saygılar. Her nerede yaşatılıyor ve yaşanıyorsa arkadaşlar, e, herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Lütfen gene parmaklarımızı unutmayalım dostlarım. Evet, ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözü de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.